Herkese merhabalar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Rüzgarla bir açılış yapıyorum. Evet, şu an <laughs> arabada gidiyoruz böyle. Bugün o kadar çok sıcaktı ki şu an çok şükür akşamüstü olduğu için esmeye başladı arkadaşlar ve neşem yerine geldi. Şimdi birazcık alışveriş. <laughs> Aşkım sen de gaza gelip daha fazla hızlı sürme yani. Ben korkuyorum hızlı sürdüğün zaman.
Niye?
Arabayı gaza geliyorsun, hızlı sürüyorsun yani. Kaptırıyorsun kendini. Şimdi arkadaşlar biz yine evde bir şey kalmadı bizim. <laughs> Geleneksel artık zaten yani bu. O kadar çok alışveriş yapıyoruz. Yani yapılıyor. Herkes böyle. Herkes her gün torba torba taşıyor. Görüyorum çünkü balkona oturduğumda da. Bu arada canım aşkım o kadar çok kahve istedi ki nereden buraya geldim bilmiyorum ama kahve içmedik ya bu akşamüstü, değil mi? Herhalde ondan. Carrefour'a uğrayacağız. Birazcık market alışverişi yapacağız. O yüzden sizlere de yeni bir vlog başlatmak istedim. O zaman alışverişler başlasın. Evet, gelmişken şimdi böyle bayram şekerleri karşılıyor. Birazcık bayram şekeri de alalım. Geçen bayram böyle şey almıştım ben aşkım. Karışık karışık almıştım. Şu jelibon gibilerden çok güzeldi. Yine biraz bunlardan alalım mı? Ne diyorsun?
Aa.
Tam rengarenk. İstediğimiz kadar alalım şunlardan. Bir de çikolata tarzı bir şeyler alırız. Şöyle bir şey var ama yok ya, güzel değildir bu. Biraz bunlardan alalım gene biz. Bu karışık galiba. Buradan birazcık doldurayım. Biraz şundan dolduralım.
Mor.
Evet. Pembeyi ben katacağım.
Turuncu.
Turuncu da istiyorum. Ay pembeler çok güzel. Bak koydun mu şeyden? Şundan koydun mu?
Yok.
Çilek mi? Karpuz. Aa, ondan da koy. Tamam. Bu kadar yeterli.
Evet.
Bir de çikolata tarzı bakacağım. Onlar nerede? Şuraya bir bakalım. Bunlar tofi tofi tofi. Şeker bunlar da böyle kahveli şekerler sanırım.
Çikolata tarzı dediğim bunlar var. Albenler var.
Şöyle istiyorum aşkım. Bak mesela bu var. 51.90. Bir de şu buklet var. 48.90.
Hmm.
Bence böyle alalım. Ama vişneliymiş o. Şu nasıl?
Ne?
Şöyle bir çikolata buldum. Fındıklı. Bunu da böyle tablet çikolata olarak alayım. 80 lira 50 kuruş fiyatı var arkadaşlar. Bir de bunu aldım. Bir de şunları aldım. Bir tane kolonya da alalım. Şu 20 liraymış. Evdeki cam şişeye doldururuz olmazsa. Bunları alalım. Bir de şunu aldım. Yapıştırdın mı? Heh, iyi yapmışsın.
Evet.
Tamam.
Bugün çok büyük bir alışveriş yapamayacağız. Çünkü taşıyamayız arkadaşlar. Bir tane böyle süt alacağım. Yani böyle az buçuk şeyler alacağız. Daha sonra büyük alışverişe geliriz diye düşündük.
Nereden alayım mı?
Küçük sütlerden alalım. Evet aşkım, işe yarar.
Kaç tane? İki tane.
2-3 tane falan al. Bir tane de büyük aldım zaten. Tamam. Yeterli. Şimdi içecek alacağız hayatım. Bir de kahvaltılık bir şeyler alacağız.
3 TL tanesi.
Gezen tavuk sanırım. Bunlar benim gözüme güzel geldi ya. Evde de var çünkü.
3.99 gelin.
Yani yok, patlamaz.
Patlamaz değil mi aşkım?
O kürdandan demiyorum. Sağ olsun bir YouTube'da arkadaş yorumlara yazmıştı. Kürdan koyuyorum haşlarken. Hem bunlar güzel gözüktü gözüme.
Serbest dolaşan tavuk.
2 tane mi alıyorsun?
Hı hı.
Tamam. Arabamız da şöyle. Başka ne alalım? Bir şuradan kahvaltılıklara bakayım. O sürülecek olan peynirlerden falan bakayım olmazsa. Hayatım. Allah, en sevdiğimden. Çok güzel. Krem peynir. Ben bugün BİM'den süzme de almıştım. Tulum da var. 3 çeşit peynirimiz olmuş oldu.
Yedeğe tulum peyniri alalım mı?
Bence şimdi almayalım. Bitince alalım.
Ha.
Evet, bir tane kaşar peyniri alalım. Evde kaşarımız yoktu. Heh, tamam. Bir de kahvaltılık böyle şey Nutella'dır, reçeldir, o tarz bir şeyler lazım aşkım. Başka bir şeyimiz var da. Şuradan bir tane margarin almam lazım. Kurabiye yapmak istiyorum çünkü. Ah, soğan halkası ve patates geldi.
Biz yine alışverişimizi yapacağız herhalde.
<laughs> Öyle görünüyor. Az bir şey diye gelip bir sürü şey alıp gidiyoruz. Aslında sadece çiğ badem düşünüyorum ama şu çiğ mi acaba? Evet, çiğ badem 60 liraymış. Bir de şunu gördüm arkadaşlar. Şu da karışık çiğ 50 lira. Kararsız kaldım aşkım, baksana. Hadi bademi alayım yine. Çok uzun zamandır Pringles almamıştım ve peynirlisini bulmuşken bir tane alayım. Fiyatı da 50 lira. Bir de şöyle pizza aldık. Aa, su görmüşken suları da alayım bari buradan. Şu Carrefour sular çok güzel ya. Küçük küçük. Damacanayı da almayı unuttuk biz ha. Aa, aldık mı damacanayı? Aldık değil mi? Kafam o kadar karışık ki. Şu Carrefour sulardan alayım biraz. Şöyle. Bakar mısınız? Şişesi çok da şeker gözüküyor. Bir tane mi kalmış? Neyse, bir tanesi de böyle olsun. Bir tane daha alayım. Şunlara taktım ya. Vallahi taktım. Şu orijinal Ne? Nexpress diyordum ha. Nexpress. Ne aldın aşkım? Fanta aldın. Bir tane kola.
Başka ne alacaksın? Gazoz al bir tane.
Gazoz mu alayım?
Ya Sprite al ya Fruit al, fark etmez.
Küçük ama bu ya.
Tam küçük olsun, bir tane daha çeşit bir şey alırız. Bir de limonata alırız. Şekersiz limonata.
Şunu alayım mı?
Al al. Bir de limonata al şekersiz. Bence yeter bu kadar. Ne diyorsun?
Yeter.
Bayağı içecekler oldu. Cips sen seç aşkım bu sefer. Ben Pringles seçtim çünkü kendime. Cips bölümüne geldik. Bırakalım desek de her ne kadar bırakamıyoruz yine de. Oo, güzel seçtin. Ben Nako seçmişim. Sen aa aşkım bir de popcorn.
Bunu mu alayım?
Aa bir dakika bak. Sen şunu mu seviyordun? Bu 19.25 ama o biraz daha uygun.
Bu daha ucuz.
Onu alalım tamam bu sefer. Şimdi hemen reçel bölümüne ve Nutella bölümüne gidelim. Oradan sonra çıkalım bence. Ne diyorsun?
Olur.
Ya şuna bakın. Çok güzel değil mi? Her geldiğimde çok seviyorum bunu. Ama küçücük Nutella'nın fiyatı bile 21.60. O yüzden yine büyük alacağım. De bir sürü bir farklı baksana. Tiramisu tarifi veriyormuş bu. Ben yine şöyle orijinalini alayım da. Bir tane Nutella alalım böyle. Bir de reçel bakacağım şimdi. Aşkım kahvaltılık sos var. Alalım mı? Sabah koyarız kahvaltıya. Cevizli yer fıstıklı. Bence güzel. Bunu da alalım. Bulunsun kahvaltıda. Ay canım böyle bunu görünce çok istedi, böyle çilekli reçel alacağım. Çilek reçeli yani. Bir tane bundan alayım. Fiyatı da 29 liraymış. Tam bitirdim diyorum ve bal görüyorum. Balı da aldım. Böyle hep kahvaltılık şeyler aldım. Başka bir şeyler aklımda yok çünkü. Aa, aklımda <laughs> yok demişken yine görüyorum arkadaşlar. Bakın işte tam çıkarayak böyle denk geliyor. Şunlardan da lazım bana. Teklisi 20 lira. İkilisi 42.68 mi? Nasıl oluyor yani? Hangisi daha avantajlı geliyor? Bref bilemiyorum. Bref nasıl? Ben bir bunlara bakayım geleyim. Ondan sonra tekrar gel açarım kamerayı. İkinci günden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben evden şimdi çıkıyorum. Samet beni kuaföre götürüyor. Ve bugün görümcemin nikah günü. Kapıyı açayım bir saniye. O yüzden ben de saçlarımı yaptırmaya gidiyorum. Kendisi çıkmış kuaförden görümcem. Çok güzel bir gelin olmuş. Zaten çok güzeldi. Buradan da ona mutluluklar dilemek istiyorum. İşte Samet şimdi çöplerimizi atmaya gitti. Ben de arabaya bineyim. Arabanın anahtarı bendeymiş bu arada. O kadar çok telaşlıyız ki anlatamam size. Bir de Şimdi anlatacağım size başımıza gelenleri. Görümcemlerin küçük minnoş bir kedisi var. Görümcemin küçük bir kedisi var arkadaşlar. O kadar şeker ama bir o kadar da minnoş ve çok sıcak şu an İzmir'de hava. Berbat bir şekilde çıktık. Kediden bahsediyordum. Dün tabii ki de balayına gidecekleri için kediyi bana bırakmak istediler. Ben de kabul ettim. Bakarım, bakabilirim dedim. Zaten ben de bu esnada kedi araştırması içindeydim. Yani kedi almak istiyorduk, sahiplenmek istiyorduk biz de. Dedim ki kalsın bir bakalım, hani alışabilecek miyiz bakalım, ne yapacağız, ona göre bir deneyim olsun bize ki iyi ki de gelmiş. <laughs> Yani çok şeker arkadaşlar. O kadar güzel bir sevgisi, o kadar güzel bir yaklaşımı var ki ama hayvan birazcık strese girdi. Görümcem dün gittikten sonra, bırakıp gittikten sonra Umut'la beraber kedi bayağı bir strese girdi. Yediği mamayı falan kustu. Çok korktuk biz de. Gece uyumadık yani. Sabah 5'e kadar uyumadım ben. Bir yandan bir tarafta ciklet var, balıklar var. Aşkım nasıl ev? Of curcuna.
Vallahi hayvan gibi.
Allah'ım hepimiz telaş olduk gece. Damat beyi kaldırdık, dedik gel. Yani kusuyor, ne yapacağız? Sorumluluk bir de. Hayvan onu gördü. Herhangi bir aşırı tepki vermedi. Yani hani onu çok alışkın çünkü. Ama yine de yani bize alışamamış büyük ihtimalle. Veteriner öyle demiş. Çünkü hani bu hassas bir hayvan olduğu için. Bu arada cinsi de British Scottish miydi? Yani çok hatırlamıyorum ama öyle bir şeyler. O yüzden kustuğu için de biz de kendimizi kötü hissettik. Bu sabah tekrardan kustu. Bilmiyoruz ne olacak. Onlar da şimdi balayına gidecekler artık. Bugün nikahımız var. Sizler de benimle beraber bugünüme eşlik edin. Hafta içi yani lokumla birlikteyiz. Bayramda lokum var. Değil mi aşkım? Soframızda lokum olacak. <laughs> Öyle arkadaşlar. Yani ama şuraya vardıracaktım konuyu ki ben büyük ihtimalle kedi sahiplenemeyeceğim. Çünkü bayağı büyük bir sorumluluk, bir sürü şeyi var. Bilmiyorum yani, çok istiyordum ben de. Lokumla anlaşmamıza bağlı yine. Her an bir kedi veya köpek sahiplenmeyi düşünüyorum, düşünmüyor değilim. Ama şimdi önümüzde önce bir nikahımız var. Onu bir halledelim. Eğer Lokum biraz daha rahatsızlanırsa yarın artık hastaneye, yani veterinere götürürüz bizi de bakalım. İnşallah öyle bir şey olmaz. Tekrardan kusmaz. Alışır inşallah bize de. Şimdi kuaföre gidiyorum. Tekrardan görüşürüz. Saçlarımı yaptıracağım. Şimdi ben geldim hediyeciğime. Saçlarımı yapmaya başladık.
Evet.
Çıt çıtlarım var benim böyle. 8 tane. Maşa yapacağız arkadaşlar. Komple böyle salık şekilde maşa yapacağız.
Ben eve geldim arkadaşlar ve giyindim. Birazdan size boydan kıyafetimi göstereceğim. Saçlarım bitti. Aslında orada en son hediye böyle arkadan video çekmişti ama yanlış olmuş. Çekememişiz yani. Ben birazdan saçımı sizlere göstereceğim. Böyle salık maşa yaptırdım. Kıyafetimde birazcık spoiler vermiş oldum. Hava çok sıcak olduğu için salona aldım makyaj malzemelerimi. Şimdi burada makyaj yapacağım biraz sizinle birlikte. Ondan sonra da size boydan son halimi de göstereceğim. İnşallah beğenmişsinizdir. Nasıl olmuşum? Şimdi ben makyajıma başlayayım bir an önce.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
Arkadaşlar Samet şimdi size lokumu göstersin. Aşkım çok yakışıklı olmuşsun. Ya çok güzel değil mi? Minnoşum. Çok güzel. Ama çok yaramaz. Üstüme
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouette.
Şimdi biz evden çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir size hızlıca göstermek istedim. Biraz ev dağınık, kusura bakmayın. Bakın şöyle göstereyim size. Nasıl olmuşum. Elbisem böyle bu şekildeydi. Saçlarımı da o yüzden böyle salık düşündüm. Ve son halim böyle.
Biz sonunda çıkabildik evden arkadaşlar. Hayvanları koyduk. Birini mutfağa, birini işte holde bıraktık lokumu. Lokumla da çok güzel fotoğraflar çekildik. Ve evden çıktık sonunda. Küpelerim nasıl bakın. Kayınvalidem almıştı bunları da böyle elbisemle uyumlu olsun diye. Şimdi gidiyoruz. Gelin almamız olacak. Önce kayınvalideme doğru gidiyoruz. Ondan sonra nikahımız da saat 4.30'da. Oradan direkt oraya geçilecek. Bakalım güzel bir gün bizi bekliyor. Heyecanlı, böyle bol aktiviteli, bol nasıl diyeyim yani yorucu bir gün ama güzel bir gün ve hava da aşırı sıcak. Artık ne yapalım, böyle denk geldi. Aşkım nasıl, güzel oldu bence ama ya.
Çok güzel.
Evet, Samet de böyle beyaz, siyah beyaz düşünmüştük zaten. Ben de siyah elbise. Artık <laughs> belli bir yaştan sonra siyah tek renginiz olabiliyor. Bir de hani birazcık kilo aldığımız için o yüzden siyahlara doğru kaçmaya başladım. Ama çok da seviyorum. Bu elbisemi çok severek aldım. O şekilde arkadaşlar, şimdi çıktık bakalım gidiyoruz. Tekrardan açarım kamera, gelişmelerden haberdar ederim. Börülcem. Nasıl olmuş arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Maşallah. Ay vallahi o kadar güzel geldi ki gözüme böyle.
Aa, burası salon cennet ya.
Evet. Şimdi fotoğraf çekileceğiz. <laughs> Sıcak.
Çok güzel bir yer. Abi hoş geldiniz. Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın? İyi misin? Hoş geldin. Geç buyur abi. Merhaba.
Cemi cümle ümmeti Muhammed'e inşallah. Haydi bismillah.
Önümüze geçmedim değil mi?
Gazaba uğramışlardır ve Hakları yolunda muhafaza eyle. Ya Rab, bu iki kardeşimizi hem bu dünyada hem de öbür dünyada aziz eyle. Bu kardeşlerimizi hayatları boyunca sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ve uzun ömürler lütfeyle. Bu kardeşlerimizin annelerine, babalarına saygılı, vatanına, milletine, ülkesine hayırlı nesiller yetiştirmek lütfeyle, nasip eyle.
Amin. Amin.
Varsa hataları, günahları, kusurları affı mağfiret eyle. Ya Rabbi, bizlerin ve anne babamızın ve bütün müminlerin günahlarını sen affeyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Aşkım. Yanıma gel. Burada ben de oynamıştım 3 sene önce.
Babam da bir 200 lira
Nerede o? Annem abla. Hoş geldiniz. Marka. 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 Marka.
Kocası taşıyor burada çanta.
Gerçekten.
Açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Yaktın sevdim, helalleştim. Aşkım. Yaktın sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum gene. Acem şalı ince bele.
İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, kendi isteğinizle Umut Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Kabul ediyor musunuz?
Evet.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get.